Eski MasterChef yarışmacısı Pınar Tanar aracıyla seyir halindeyken bir kamyon şoförü tarafından sıkıştırıldığını ve canına kastedildiğini öne sürdü. Tanar, bilerek ve isteyerek öldürülmeye çalışıldım dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. TV8 ekranlarında yayınlanan ve jüri üyeliğini Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu ve Danilo Zanna'nın yaptığı MasterChef Türkiye'nin başarılı yarışmacılarından Pınar Tanar, aracıyla seyir halindeyken arkadan bir gelen kamyonun kendisini sıkıştırarak öldürmek istediğini, başka bir kamyon şoförünün de kendisini araçtan indirmeye çalıştığını söyledi. MasterChef Türkiye 2021 kadrosunda yer alan Tanar, canına kastedildiğini söyledi. Olayı sosyal medya hesabından anlatarak İçişleri Bakanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ne seslendi. Twitter hesabından yaptığı paylaşımda yaşadığı korkuyu anlatan Tanar şu ifadeleri kullandı. Geçtiğimiz günlerde saat 20.20 civarında Şile otobanında bilerek ve isteyerek öldürülmeye çalışıldım. Üsküdar yönünden ben o tarafta şeritte 60 km hızla giderken kırmızı büyük bir kamyon neredeyse arka tamponuma değecek mesafede bana sürekli selektör yaptı, üstelik sağ ve sol şerit boş iken yaptı ifadelerini kullandı. Kamyon şoförü aracı durdurmaya çalıştığını ve sonrasında ise camını açarak şu sözleri söylediğini ifade etti. Ben camımı yarım açıp duyabilmesi için yüksek sesle orta şeritte binek araç olarak yavaş gittiğim hızla gelerek selektör yaparak beni şeridimden çıkarmaya hakkı olmadığını ve beni öldürmeye çalıştığı için polise hesap vereceğini söyledim ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.